Değerli dostlar, YENİDEN Refah Partisi'nin yanındayız. Şu an başkanımız yanımızda, kendisi vekil olarak. İlk önce onu tanıyalım. Sayın Başkan, siz kimsiniz?
Efendim ben e, Avukat Ahmet Gök, YENİDEN Refah Partisi Bursa İl Teşkilat Başkanı olarak görev yapmaktayım. E, Samsun Bafra doğumluyum. bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu. Evli, altı çocuk babasıyım.
Başkanım, şu anda ittifak şekillendi. Son olarak YENİDEN Refah Partisi Cumhur İttifakı ile beraber yola devam ediyor. Başkanım, söz sizde. Bu sırada yaşananlar nedir? Mesela orada bir beş günlük, dört günlük bir ara oldu. Kendisi üye olacağını söyledi Sayın Erbakan. Daha sonradan ne olmuştur Sayın Başkan? Şu an güncel olarak bütün olayları sizden dinleyelim.
Tabii ki. Ee, şimdi e, kıymetli Genel Başkanımız yetkili kurullarla, il başkanlarıyla, il sorumlularımızla, ilçe başkanlarımıza kadar istişare yapmak suretiyle öncelikle bildiğiniz gibi e, ittifaka dahil olmama kararı almış idi. Bunun akabinde e, yıllardır söylediği üzere YENİDEN Refah Partisi Genel Başkanı olması hasebiyle zaten doğal Cumhurbaşkanı adayımız idi ve aday olma yolunda e, Yüksek Seçim Kurulu'na müracaatını yaptı. E, hazırlanan belgeler sonucunda da imza işlemine başladık. E, tüm ilçe seçim kurullarında ve il seçim kurullarında e, kurulan standlarla biz de bu kampanyaya dahil olduk. üç gün içerisinde yetmiş bin imzaya Türkiye genelinde ulaştık. Bursa'mızda da beş bine yakın imzaya ulaştık. E, tabii bildiğiniz üzere e, ittifak kararının e, daha etkili olan, bizim kamuoyunda da paylaşılan otuz tane ilkemiz var idi. Bunlar önce kabul edilmişti. Daha sonra biz bu ilkelerin altına protokol yapılmak suretiyle imza atılmasını talep ettiğimiz için ve Adalet ve Kalkınma Partisi de bu imzayı diğer partilerle atmadığından bize de atamayacağını söylediğinden zaten ittifak yapılmamış idi. Tabii üçüncü günün e, akşamına doğru yetmiş bin imzaya ulaşılınca e, artık bazı gerçekler gün yüzüne çıkmaya başladı ve Genel Başkanımızın, biz zaten emindik ama herkes emin oldu Cumhurbaşkanı adaylığına artık resmen dahil olacağı yönünde ve bu ilkelerimizin kabulüyle birlikte protokol yapılarak imza atılması da kabul edilince ve bu bize bildirilince yine e, Genel Başkanımız yetkili kurumlarla, e, birimlerle istişare etmek suretiyle ittifaka dahil olma kararı aldı. Biz ittifakı e, kabul etmediğinde de kabul ettiğinde de her zaman beyan ettiğimiz üzere Genel Başkanımızın her zaman arkasındayız, yanındayız. Çalışmalarımıza o minvalde devam ediyoruz.
Sayın Başkan, öncelikle şunu söylemek isterim. YENİDEN Refah Partisi'nin güncel olarak araştırmalarınıza bağlı olarak ne kadarlık bir oyu var Sayın Başkan?
Şimdi e, gerek bizim yaptırdığımız anketler, gerek ise e, iktidar partisinin yaptırdığı anketlerde görünen o ki bizim YENİDEN Refah Partimizin yüzde yedi ile yüzde on üç nokta altı bandında bir oy potansiyeli var.
Bunu e, iktidar partisi de tespit etmiş. Bizim zaten Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde yaptırdığımız anketlerde de önümüze konan gerçekler bunlar.
Sayın Başkan, yani bu ilk önce ittifak çalışması için Binali Yıldırım kendisi geldiler. Sayın Binali Yıldırım. Daha sonra bir beş günlük süre oldu. Bu sürede Sayın Başkan neler yaşandı? İlk önce hayır denildi sanırım. Yola devam edeceğiz tek olarak. Daha sonra neler yaşandı ki tekrardan e, ittifaka giriş oldu ve hep beraber Cumhurbaş Cumhur İttifakı'nı Sayın Erdoğan'ı desteklediniz. Neler değişti? Ne oldu?
Şimdi e, bildiğiniz üzere biz Milli Görüş'ün tek temsilcisiyiz. Rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın bin dokuz yüz altmış dokuz yılında başlattığı Milli Görüş Harekatı'nın ikinci kırk yılının hizmetkarlarıyız. Önce ittifaka e, hayır kararı alındı ve arada bir beş günlük süreç geçti dediğiniz gibi. Bu süreçte neler değişti? Bu süreçte işte biraz da biraz önce de beyan ettiğimiz üzere bizim iktidara geldiğimizde uygulamayı planladığımız, tasarladığımız e, ilk etapta otuz madde diye, daha sonra tabii bu maddeler değişebilir, çeşitlenebilir, eksiltilebilir, arttırılabilir şekilde iktidara geldiğimizde hayata geçireceğimiz bu maddeler üzerinde çalışmalar yapıldı. E, İktidar Partisi de bunların çalışmalarını yaptı. Biz iktidar olsaydık zaten ilk etapta yapacağımız olan şeyler bu otuz maddeyi kademe kademe hayata geçirmekti. Genel Başkanımız da yetkili kurullarla yaptığı görüşmelerde, istişarelerde bu konu ön plana çıktı ve e, özellikle imzanın da toplanması üzerine iktidar partisinin kabulüyle ve bu protokolün altına imza atmasıyla bu duruma ulaşmış olduk. Bizim kısaca bugün yeniden Refah Partisi iktidar olsa ülke genelinde uygulayacağı şeyler bu otuz maddede yapılacak olan şeylerdi. Hükümetin de bunun altına imza atmasıyla aslında bir nevi biz amacımıza ulaşmış olduk ilk etapta. Tabii ki milli görüşün vekiller bazında da meclise girerek temsili çok önemli. Çünkü bu protokolün altına imza atmakla her şey bitmiyor. Bu protokol maddelerinin uygulanıp uygulanmadığını denetleyen bir mekanizma olması lazım. Bu mekanizma kim olacak? Doğal olarak e, bizim vekillerimiz olacak. Uygulanmadığı vakit vekillerimiz bunu yüksek sesle dile getireceklerdir mecliste diye düşünüyoruz.
Anladım. Sayın Başkan, bir de biz Saadet Partisi biliyorsunuz. Yani Sayın Erbakan'ın devamı olarak rahmetli merhum, kendisini de çok severiz milletçe. Çünkü bir milyon kişi sanırım e, rahmetli olduğunda gelmişti. Bu demek oluyor ki Türk milleti seviyordu. Sayın Erbakan'ın devamı Saadet Partisi mi? Siz misiniz?
Sayın Numan Kurtulmuş'un yani katılmadan önceki halimi, yoksa katıldıktan sonraki halimi? Aslında Sayın Erbakan'ı temsilen gerçekte halkımız kimi bilmesi lazım? Sizdeyiz.
Aslında bu sorunun cevabını şu andaki güncel durum resmetmekte. Şimdi Saadet Partisi'nin e, milli görüşün devamı olduğunu düşünmek aslında akla ziyan bir durum. Çünkü beraber olduklarına bakarsanız işte e, rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın kırmızı çizgilerinin tamamen dışında hareketler mevcut. Bugün terörü açıkça destekleyen bir H D P olgusu var. İşte hiçbir zaman bir araya gelmeyiz denilen C H P olgusu var. Altı benzemezin, hatta yedi benzemezin içinde bir Saadet Partisi'nden bahsediyoruz. Ee, bu durumda eğer halkımız milli görüşün devamı Saadet Partisi'dir diyebiliyorsa, diyorsa o zaman zaten sorunumuzun cevabını almış olursunuz. Bize göre rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın ilkelerinin tamamını uygulama kararlılığında olan oğlu e, kıymetli Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan milli görüşün tek temsilcisidir. E, Numan Bey'e gelince de Numan Bey e, bir parti kurdu ve akabinde kısa bir süre sonra işte Adalet ve Kalkınma Partisi'ne dahil olarak aslında milli görüşü hiçbir şekilde temsil etmediğini de göstermiş oldu. Gelinen noktada ülkemizde milli görüşün tek temsilcisi, üstüne basa basa söylüyorum, Doktor Fatih Erbakan'dır, Yeniden Refah Partisi'dir.
Çok teşekkürler Sayın Başkan. Buradan son olarak Yeniden Refah Partisi meclise girmesiyle beraber, yani girdiğinde daha doğrusu neleri konuşacak, neleri değiştirecek, ne yapacak? Söz sizde.
Şimdi Allah'ın izniyle meclise gireceğiz. Orada bir endişemiz yok. Hem de hatırı sayılır bir sayıyla gireceğiz meclise. Çünkü biz sadece seçim zamanı değil, seçim olmadığı zaman da hep sahalardaydık. Bizatihi ben de teşkilat başkanı olmam hasebiyle. Meclise girdi, gireceğimizde ilk yapacağımız işler. Biz bunların planlamasını yaklaşık üç yıldır yapıyoruz. Bugün iktidar olsak yapacağımız işler belli. Mesela bir milli kaynaklar paketi kitabımız var. Vergisiz, hiç kimseye ek yük yüklemeden senelik yüz elli milyar dolar bu ülke nasıl kazanır? Bunun çalışmasını yaptık, kitap haline getirdik. Artı Türkiye'de seksen bir ile altı yüz otuz sekiz proje geliştirdik. Ar-Ge Birim Başkanlığımız bunun çalışmasını yaptı. Tüm illerimize, ilçelerimize dağıttık bu kitapları. Bunlar hazır. Projelerimiz C D'ler bazında hazırlandı. Ve biz bunları hazırladıktan sonra alıp da rafımıza koymadık. Kilitlemedik üstünü. Biz dedik ki bunlar bu memleketin hayrına olan şeyler. Bunlar olursa bu memlekette kalkınma hamlesi hız kazanır, ivme kazanır. Ne yapalım? İktidar partisi dahil olmak üzere tüm muhalefet partilerine bu çalışmalarımızı gönderdik. Dedik ki bunlar bizim olmazsa olmazlarımız, bu ülkenin hayrına olacak şeyler. Siz yapın, illa biz yapalım demedik.
Bugün geldiğimiz noktada ise mecliste bu projelerin hayata geçirilmesi için yüksek sesle dile getiren insanlar olacağız. Artı milli görüşün değişmez ilkeleri diye nitelendirdiğimiz ve ilk etapta iktidara sunduğumuz otuz ilkemizi hayata geçirme noktasında ısrarcı olacağız. Vatandaşımızın özellikle mutfağına hitap eden, kesesine hitap eden tedbirleri almanın formüllerini biliyoruz ve bunların uygulanması için de gerekli birimlere baskı yapacağız.
Anladım Sayın Başkan. O zaman Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'la yola devam diyorsunuz ve Cumhur İttifakı'yla beraber Milliyetçi Hareket Partisi, Hüdapar, sizler ve Büyük Birlik Partisi ve ufak da olsa destek veren insanlarla beraber Cumhur İttifakı diyorsunuz. Bu şekilde yola devam diyorsunuz.
Tabii ki yetkili kurullarımız ve genel başkanımız bu şekilde bir karar aldı. Biz de lider merkezli bir partiyiz. Doğal olarak Cumhur İttifakı'na dahil olduk. Bu bir seçim ittifakıdır. Üstüne basa basa söylüyorum. Bir koalisyon değildir. Bir ittifak yaptık. Bunda toplum için fayda gördüğümüz için yaptık. E, tabii ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı seçimde destekleyeceğiz. Ama kendi listelerimiz ve kendi logomuzla seçimlere dahil olacağız. Oy kullanacağız inşallah.
Değerli dostlar, Bursa T V yeniden Refah Partisi Sayın Başkan'la beraberdik. Dinlediniz. Bundan sonra olacakları gördünüz. O beş günlük arada neler olduğunu, neler yaşandığını hepsini sorduk. Biz halkımız için sahalardayız. Hüdapar'a gittik. Ee, Yeniden Refah Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi. Herkese söz vereceğiz. Amacımız halkımızın kazanması. Amacımız milletimizin kazanması. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Sayın Başkan, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Son söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Hayırlı günler diliyorum. Öncelikle aramızda bulunmayan il başkanımız adına selamlarını ileteyim.
Aleykümselam.
Kendisi il dışında olduğu için katılamadı yayınınıza. Son söyleyeceğimiz şey, milletimiz için hayırlı olanın arkasındayız. Her zaman onu talep ettik. Rabbim ülkemize, Bursa'mıza hayırlısını nasip etsin diyoruz.
Amin diyoruz. Çok teşekkürler Sayın Başkan. Memnun oldum. Görüşürüz dostlar.